Almayı kafalarına koyan hırsızlar bunun için bir vinç ve tır kiraladı. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı.
Böyle hırsızlık girişimi görülmedi. Kırıkkale'de hırsızlar bir fabrikaya ait elektrik trafosu ve yakınındaki baz istasyonunu güpegündüz çalmaya kalkıştı. Kendilerine göre kusursuz bir plan hazırlamışlardı. Bir ton ağırlığındaki trafoyu kaldırmak için vinç, taşımak için de tır ayarladılar. Üç kafadar fabrikanın elektriğini keserek işe koyuldu. Ancak 5 metre yüksekliğindeki trafoyu sökmeye çalışanlar jandarmanın dikkatinden kaçmadı. İlginç hırsızlık girişimi de böylece sonuçsuz kalmış oldu.
Tamam kes. Şu Arif arkadaş çekilsin orada.
İki tane baz istasyonu söktükleri zaman bizlere olan maliyeti 15-16 milyarlardır.
Daha önce de çeşitli suçlardan gözaltına alınan Murat E. ve Ramazan E. isimli hırsızlar tutuklandı. Tamamı bakır olan trafo ve baz istasyonu evdeki hesap uysaydı yaklaşık 6000 YTL kazandıracaktı.
Kaçak.